Olmaz. Ben seninle bunu hep tartışıyorum zaten.
Ya biri 5'e bölüyorum. Bir de yok. Onda 5 2 tane yazıyor. 0, 0, 0, 2. Binler, yüzler basamaklarına indiği zaman bölüme sıfırı atmıyor.
Yönlendirici beni bu çakala bu da ama bu korkar.
Her sıfırı inirse bölünenin
Ama o da hep yönlendiriyor.
atacak.
Hep buna yönlendiriyor. Veysel Bey. Yaptığı hataları şimdi bu temizliyor.
Öğrenmenin tanımı şey, istendik davranış değişikliği. Öğrenmenin tanımı. Hani bize öğretilen oydu üniversitede. İstendik davranış değişikliği.
Davranış değişikliği şimdi diyor ki öğrenci arasın, araştırsın, bulsun.
Yani hayal gücü gelişsin diye öğrettiler.
Şimdi hayır benim demek istediğim hocam şimdi anne baba cahilse çocuk neyi araştıracak?
Siz de eğitimcisiniz gerçi.
Kiminden yardım bekleyecek?
Yardım etmeyeceksin zaten çocuğa da. Hani yol göstereceğim. Hani
Yok bilmiyor ki ana baba cahil.
Bir de o öğretmen ödevi öğrenciye veriyor. Anneye babaya değil baba. Buradaki bak o ince şeyi kaçırma.
Kimden öğrenecek öğrenci?
Öğrenci kimden mi öğrenecek?
Bilmiyor, bilmiyor. Kimden öğrenecek?
Baba yapılan yani o lügattaki
etkinliklere katılacak işte sınıftaki.
o sınıfta sadece
Neyse sizin dediğiniz olsun.
hayır sayısal anlatıp da sözel ödev verilmiyor. Veyahut da sözel anlatıp da sayısal ödev verilmiyor. Sayısal anlatılıyorsa sayısal ödev veriliyor. Bilmiyorum öyle değil mi hocam? Yani,
Yani gene de biraz yardım etmek gerekiyor. Hepsini tabii ki siz yapmayacak.
yok uzak değiliz. Yani o konuda ama eksi değil. Yani ben kendi adıma konuşuyorum.
Yani yardımcı olmak gerekiyor çocuğa yani.
Gerekli olduğu zaman tabii ki yani.
Yani cevabı vermeyeceksin ya, yol göstereceğim.
Yaptık.
Benim orada babanın sürekli uzlaşamadığımız konu o.
Ne dağıtıldı? Mesela
Çünkü
Evet, kızının sözlüğünü sözlü yapamıyor.
damacana köyden. Ama ne orada geldi. Gözlüğü buldu kapı
yapamıyor da
mahfazı
bir onun yapmasını bekliyor.
Kebaşı. Yani orada kebaşı kesinlikle bilmiyor.
Sen kız, bak sen matematik özellikle matematik.
Orası Temiz Temiz.
Ya matematikte başarılı olan öğrenci.
Bilmiyor.